Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Barla lahikasından 26. mektubu büyük sevinçle aldım. Defaatle, dikkatle, merakla, muhabbetle, lezzetle okudum. Ve neticede duanız olmazsa ne değeriniz var ferman buyuran Zat-ı Zülcelal'e ubudiyetle intisabın hasebiyle ve abdiyetin tazamun ettiği lisanla kemale aciz ve fakir ve şevkle tamamen hasbi bütün manasıyla Allah namına, bütün vuzuhuyla ehli iman ve Kur'an nef ve hesabına olan maddi, manevi, zahiri, batini, dünyevi, uhrevi hidematınızın mükafatını lütfu keremi bir nihayesine münasip bir tarzda ihsan ve ikram buyurmasını ve zat-ı üstadanelerini her iki cihanda aziz etmesini ol Halık-ı Rahim ve Kerim Hazretlerinden abidane tazarru ve niyaz eyledim. Ümidim Üd'uni estecib leküm fermanının tecelli edeceğindedir. Muhterem Üstad, zaten sizin biz biçarelerden beklediğiniz yalnız dua değil mi? Mübarek sözler hakkında şimdiye kadar mektuplarımda mevcut olan ihtisasatımı, natık, sönük ifadatımı Risale-i Nur'a takriz yapmak hususundaki niyeti üstadanelerine bir şey demeye hakkım yok. Fakat benim o perişan ifadelerim güneşin yanına mum yakmak kabilinden olacak ve muhtemelen hakikattaki sönüklüğüne rağmen o nurların komşuluğundan, aynedarlığından hissemend olarak nisbi bir parlaklık arz edebilecektir. Risale-i Nur'un müstemileri arasında Sultan Abdülhamid'in devrinde Kerbela'da senelerce müderrislik hizmetinde bulunmuş olan Hacı Abdurrahman Efendi namında 88 yaşında bir hoca vardır. Her defaki mutaladan büyük memnuniyet göstermekte, çok istifade ettim, Allah razı olsun demekte ve çok dua etmektedir. 26. mektubun 3. mebhasını gayet gayri ihtiyari, muhtelif rütbede mühim zatlara okudum. Hepsi çok doğru, çok güzel dediler. Evet, bu fakir çok tecrübeler ettim ve yakin hasıl ettim ki ve kul ca'el hakku ve zehakal batil ila ahir ayetinin la yemut mucizesi vardır. Bu defaki mektupları birkaç defa muhtelif küçük cemaatlere okumak nasip oldu. Bunların birinde mühim bir alim de vardı. Cümlesi hayret ve takdirlerini izhar ettiler.
Benim fikrime gelince bütün Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur ihtiyacı zamana göre her sınıf erbabı din ve hatta müfrit muannid olmamak şartıyla dinsizleri bile ilzam ve ikna edecek derecededirler. Fakat dünya bu. Sevki menfaat, hırs-ı cah, küfür ve inat, gaflet ve kesel, şirk ve dalal gibi ilaçsız hastalıklara tutunanlar için bu nurlara karşı göz yummak, görse bile kabul etmemek, gördüğünü inkar etmek, hak ve hakikati reddetmek gibi divanelikler istibat edilemez. Malumu fazılhaneleri Allah'ın şu muvakkat misafirhanesinde insan suretinde hayvanları eksik değildir. Bu nurlar intişar etseydi elbette böylelerinin bugün istidlalen dermeyan edilen divanelik hezeyanları da açık olarak görülürdü. Hulusi rahmetullahi aleyh.
Şimdi mektubun başındaki ilk cümleyi okur musun? Bir daha.
26. mektubu büyük sevinçle aldım. Defaatle, dikkatle, merakla, muhabbetle, lezzetle okudum.
Bakın şu cümle, bakın. Üstad Hazretleri Hulusi abi için ne diyor? Risale-i Nur'un birinci talebesi. Bak. İhlasta mümtaz. Yani, ne Abdülmecid ne de hiçbirisi diyor benim Hulusi'me kavuşamıyor. Abdülmecid öz kardeşi değil mi? Mesnevi'yi Arapçadan Türkçe'ye çevirmiş. Ne Abdülmecid ne de hiçbirisi benim Hulusi'me kavuşamıyor. Bakın şimdi Hulusi abinin Risale-i Nur'a teveccühüne medar ölçü. Bu ölçü kıyamete kadar her bir nur talebesi için dikkate alınması lazım gelen mehenklerdir. Mehenk taşları. Bir de oku.
26. mektubu büyük sevinçle aldım.
Aldım. Bir dakika bak. 26. mektubu büyük sevinçle aldım. Şimdi bunun bize yansıması ne? Ya kütüphanede hele al şu mektubatı da aç ya. Sevinçle al ya. Ahir zamanın ya bak ahir zamanın dehşet ve şiddeti içerisinde şu envar ve esrar-ı Kur'aniyenin sır hakikatlarını beyan eden tefsir-i manevi hakikat-ı Kur'ani'yi aklın idrakına sunan hakikat-ı Kur'aniyenin şu derslerini memnuniyetle almak. Al bir kere, tasavvuf et, sahip çık. Allah bu asrın dehşet ve şiddeti içerisinde böyle bir envar ve esrar-ı Kur'aniyenin hakikatlarını bana, bize, hepimize ikram ve ihsan etmiş. Bak bu bir. Devam et. Şimdi burada yani tahkik mesleğine medar okumanın da bir cümle içerisinde şifreleri var mı? Var. Oku bakalım. Aldım.
Defaatle,
Ha bak bir. Defaatla.
Defaat.
Tekrar tekrar.
Tekrar tekrar bak. Ya. Ya bak. Ya. Bak. Defaatla bak. Kur'an'ın hakikatleri. Defaatla okumak. Demek böyle satı ve sürü değil. Böyle okuyup da geçmek öyle de değil. Defaatla okuyacağız bir. Devam et.
Dikkatle,
Dikkat. Bak. Dikkat, dikkat, dikkat. Üstad <clears throat> muhakematta ne diyor? Muhakematta diyor. Mana diyor efendim, elfazın arkasındaki mana gelin gibidir, nazlanır. Gelin evden çıkarken İslam fıkhında ne vardır? Mehir ister. Mehir nedir? Ana sütünün karşılığıdır. Mehrini verirsin, gelini evden çıkartırsın. Mananın da mehri diyor dikkattır. Dikkat. Şimdi Risale-i Nur'u önüne aldığın zaman şu an benim en kıymetli vaktim. Şu görev benim en ciddi görevim. Bunu anlamak, bu mana tabakalarında derinleşmek de benim en ciddi vazifem manasında dikkatle Risale-i Nur'a teveccüh etmek lazım. Bu da etti iki. Devam et.
Merakla,
Merak. İlmin hocası ne? Merak. Yani. Hakikat ve marifet-i Kur'aniye karşı isteğine olmaz. Merak ilmin hocasıdır. İnsan, merak nispetinde hakikatlara vukufiyet ve rüsuhiyet ortaya çıkar. Bitti üç.
Muhabbetle,
Muhabbetle ya. Vallahi ya. Ya sahip çıkmak ya. Değil mi? Muhabbetle ya. Şimdi bir insan gül bahçesine girdiği zaman inşirahla girmez mi? Şu gülün rengine bakın, kalıbına bakın, kokusuna bakın, zarafetine bakın ya. Bahçeyi Kur'an'ın gülleri bu hakikatler ya. Gülleri, sümbülleri. Ya bak. Ya. Teneffüs ederek gir. Ya. Göğsünü açarak gir. İştiyakla, muhabbetle hakikati Kur'an'ıya teveccüh etmek. Devam et.
Lezzetle okudum.
Lezzetle okudum. Bir de lezzetle. Demek işte Risale-i Nur'da tahkik mesleğine medar ölçü bu. Bunlar olmazsa biraz çiğ olur. Biraz nakıs ve noksan olur. Cenab-ı Hak envar ve esrar-ı Kur'aniye'de derinleştirsin. Evet. Ustad diyor, mudakkik bir nur talebesi la mevcuda illahu demeye muhtaç olmuyor. Bak, Hakikati Kur'aniye'nin envar, esrar hakikatlarında derinleşmek. Bu da vukufiyetten, bu da rusuhiyetten, bu da ciddi teveccühten, bu da açlığını hissetmekten, bu da hakikat ve muhabbeti ile, marifet-i ilahiye ile kucaklaşmaktan geçiyor. Cenab-ı Hak Envar ve Esrar-ı Kur'ani'deki muhataplığımızın kalitesini yükseltsin.
Amin.
Derinlik kazandırsın. Hem tefekkürde, hem akılda, hem kalpte, hem bütün latifelerde istifade ve istifazemizi de Cenab-ı Hak bu bayramın hürmetine ziyadeleştirsin. Bu vesileyle herkesin, hepimizin tekrar bayramını tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak hayırlara, rahmete, külli inayetlere mahkes ayna kılsın. Amin. Bi hürmeti Seyyidil Murselin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.